Herkese merhaba. Bugün hava güzel olunca ben de açık havanın tadını çıkarmak istedim. MaviBahçe'ye geldim. Zaten Sevgililer Günü için hediye bakmam gerekiyordu. Mağazaları dolaşırken birlikte olalım istedim. Hem de sizinle de hediye alternatiflerini paylaşmak istiyorum. Hem kadın hem erkek için hediyeler seçeceğim Sevgililer Günü için. Sizinle de paylaşacağım. Şimdi biraz mağaza gezeceğiz birlikte. Şimdi saat saate gireceğim. Buradan hediye alternatifleri bakmayı düşünüyorum. Hadi birlikte girelim. Merhaba. Ben Sevgililer Günü için hediye bakmak istiyorum. Modellerinizi gösterir misiniz? Çünkü takipçilerimizle de paylaşacağım. Onlar için de alternatif olsun.
Derder'in bu modeli en çok sattığımız saat modellerimizden keyifle beğenerek eminim takacaklardır.
Ben de çok beğendim. Birkaç tane de kadın modellerine bakabilir miyim?
Elbette bileklikle de saatimizi tamamını kombinleyebiliriz.
Bence çok iyi olur.
Çok da şık olmuş olur.
Peki Sevgililer Günü için kampanyalarınız da olacak mı?
Her yıl özel aylarda bizim mutlaka kampanyalarımız oluyor. Şubat ayında sizleri bekleyen güzel kampanyalarımız var. Bekliyoruz.
Şimdi Trunk and Co'ya gideceğiz. Ben saat saatteki alternatifleri çok beğendim. Hatta e, saatin yanındaki bileklik kombinlerini çok beğendim. Bence kız arkadaşına hediye bakacaklar, mutlaka oraya uğrasın. Trunk and Co'ya girelim hadi.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben erkek arkadaşım için iş çantalarına bakmak istiyorum.
Tabii ki business alanımızdan yardımcı olabiliriz. Öncelikli olarak Pro Deluxe modelimizden yardımcı olabilirim. on beş nokta altı inçlik bir sırt çantasıdır. Şu an iş seyahatlerinde olsun, günlük kullanımda olsun rahat kullanabileceği bir model beyefendi için.
Hı hı. Peki kadın için de birkaç model bakalım.
Tabii ki sizler için de ben business modellerimizden göstereyim. Bu modellerden yardımcı olabilirim.
Bunların da renkleri çok hoş.
Hı hı. İlave renklerimiz de lacivert siyah olarak bulunuyor.
Hı hı. Şimdi biraz daha outdoor ürünlerinize bakalım bence.
Outdoor gruplarımız da hemen karşı tarafta.
Tamam. Malum artık kalabalıktan kaçıp doğa sporlarıyla daha çok ilgilendiğimiz için bu kategoriye de bir bakmak istedim.
Tabii ki outdoor ürünlerimiz de burada bulunuyor. Burada hem valizlerimiz var.
Hı hı.
yüzde yüz doğada hiçbir şekilde su geçirmeyen ürünlerimizdir. Valiz olarak bunlardan sunabilirim size.
Ben Trunk and Co'daki çantalara bayıldım. Gerçekten çok kaliteli duruyorlar. Yani alıp uzun süre kullanabileceğinize eminim. O yüzden mutlaka bakmalısınız bence. Modelleri de çok güzeldi. Şimdi sıradaki mağazamıza gidiyoruz.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben erkek arkadaşıma hediye bakmak istiyorum Sevgililer Günü için.
Ne tarz bir şey bakalım?
Spor tarzı olsun. Aslında şimdi aklıma geldi. Babama da Sevgililer Günü hediyesi bakabilirim. Onun için de böyle daha klasik bir şeyler de bakalım mı?
Tabii, o zaman böyle alayım ben.
Bu renkler benim babam için çok uygun ama gerçekten herkesin zevkine göre de renk seçeneği var gömleklerde.
Evet, farklı alternatiflerimiz de var burada. Babanın sevdiği farklı renkler varsa onlar üstünden farklı kombinler yapabiliriz gibi.
Evet. Bence de mutlaka buraya uğramalısınız. Sevgililer Günü'nde babanızı unutmayın. Benim babamın hediyesi netleşti gibi çünkü Kiğılı'daki gömleklere bayıldım. Ama Oğulcan'ın hediyesine henüz karar veremedim. O yüzden gezmeye devam ediyoruz. Hazır önünden geçiyorken size pazardan da bahsetmek istiyorum. Her perşembe burada pazar kuruluyor ve e, tüm ürünler organik ve taptaze. Ben mutlaka perşembelere uğruyorum ve meyve sebzemi buradan alıyorum. Böyle doğal ürünler de var. Uğramanızı tavsiye ediyorum. Zeytinyağları, taze baharatlar. Şimdi biriyle tanıştıracağım sizi. Ödüllü incir üreticimizin de burada standı var. Hatice abla, seni tanıştırmak istiyorum takipçilerimizle. Ben çünkü e, her buraya uğradığımda mutlaka incir alıyorum. Çok güzel. Sen de biraz bahset istersen.
Tire'de üniversiteden geldiler, Tariş'ten geldiler. yetmiş köyün içinde eksperler tarafından bizim incirimiz birinci geldi. Kuru incirde birinciyiz, plaket aldık.
Şimdi Beymen Club'a doğru gidiyorum. Oradan hem kadın hem erkek için hediye bulabileceğimi düşünüyorum. Bu arada mağazalar arasında geçiş yaparken de açık havada olmak bence çok iyi bir avantaj. O yüzden MaviBahçe'yi çok seviyorum ben alışveriş yapmak için. Özellikle pandemi sürecinde böyle açık havaya ihtiyacımız var. Bu yönüne bayılıyorum. Beymen Club'a da geldik sayılır. Girelim bakalım burada neler var. Merhaba, hoş bulduk. Ben Sevgililer Günü için erkek arkadaşıma hediye bakmak istiyorum da.
Tabii.
Evet. Bakabilirim onlara. Oldukça da gözü var, geniş, gayet kullanışlı. Biraz da kadın için hediye bakalım bence, Sevgililer Günü hediyesi. Çanta bakabilir miyiz?
Tabii ki de.
Şimdi Sneaks Cloud'a gitmeyi düşünüyorum. Ee, oradan ayakkabı bakacağım. Hem kendime hem de Oğulcan'a. Oradan bu sefer hediye bulabileceğimi düşünüyorum ama bakalım. Bir model var. Ona bakacağım. Ee, çünkü aynı modelin başka rengini kullanmıştım. Çok memnun kalmıştım. Heh, o da burada. Hatta bu ayakkabının aynı modelinin erkek versiyonu da var. Bence çift olarak takım giymeyi seviyorsanız süper olur. Onu da göstereyim size. Aynı modelin bu da erkek için olanı. Bence bu şekilde ikisini birlikte alıp erkek arkadaşınızla ya da kız arkadaşınızla takım olarak kullanabilirsiniz. Buradan Oğulcan için top ve basketbol ayakkabısı fikri aklıma geldi. Bence erkek arkadaşınızın sevebileceği bir alternatif olabilir, spora meraklıysa. Baktığımız o Adidas'ın Falcon modelinin bir erkek bir kadın olanını aldım ben. Biri Oğulcan'a, biri bana. Aslında alışverişimi yaptım ama sizin için alternatif göstermek istediğim birkaç mağaza daha var. O yüzden oraya gitmek istiyorum şimdi. Ben de belki bir şeyler daha bakabilirim. Şimdi D and R'ın önündeyim. Hediyelik bir şeyler bulabileceğinizi düşünüyorum. Kitap olabilir, oyun olabilir, başka hobi eşyası olabilir. Bir sürü kategori var. Ben oyun bakmak istiyorum çünkü evde çok vakit geçiriyoruz biliyorsunuz. O yüzden ailece oynayabileceğimiz bir oyun seçmek istiyorum şimdi. Bunu almaya karar verdim. Evde vakit geçirdiğimiz günlerde e, oynayabileceğimizi düşünüyorum. O yüzden bunu alacağım. Kitapları gezerken şu kitap dikkatimi çekti. Benim kardeşim de yoga eğitmeni. Biz evde de birlikte yoga yapıyoruz. Eğer spor salonuna gidemiyorsanız evde biraz daha detaylarını öğrenip yoga yapabilirsiniz. Bunu da ben kardeşime Sevgililer Günü hediyesi alacağım. Ama siz de kendiniz için bakabilirsiniz bence ya da sevdiklerinize hediye olarak da düşünebilirsiniz. Size bir tavsiyem daha olacak. Bu kablosuz kulaklıklar. Ben bu dönemde yürüyüş yapmaya başladım ve bu kablosuz kulaklıklar süper oluyor gerçekten. O yüzden hem hediye olarak hem de kendinize düşünebilirsiniz bunları da. Renkleri de var burada. Çok beğendim. Bunu da size göstermek istedim. Bahçede sorup bulamadığım plağı burada buldum MaviBahçe'de. Ee, Ferdi Özbeğen'in plağını buldum arkadaşlar. Onu da size göstermek istiyorum. Bir Başkadır dizisini izlediyseniz zaten e, Ferdi Özbeğen'in yeniden nasıl e, popüler olduğunu biliyorsunuzdur. Ben de bu plağı arıyordum. Burada buldum. Çok sevindim. Bunu da alacağım.
Ben alışverişlerimi bitirdim. Benim için çok güzel bir gün oldu. Umarım sizin için de öyle olmuştur. Umarım tavsiyelerim hoşunuza gider, değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki alışveriş videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.